Şimdi tabii çok konumuz var konuşulacak ama benim ameliyatım esnasında yaşamış olduğum en büyük acılardan bir tanesi de Erzurum'un Erzurumlu sanatçımız, daha doğrusu canımız, ciğerimiz, bizim gerçekten çok sevdiğimiz ve çok değer verdiğimiz kadim dostumuz, birlikte olduğumuz, birlikte Erzurum'u konuştuğumuz, birlikte Erzurum'un dertlerine çare bulmak için e, efendim fikir alışverişinde bulunduğumuz, kafa patlattığımız çok değerli sanatçımız İbrahim Erkal'ın sağlık durumuyla ilgili üzüntümüzü biz tabii buradan e, belirtiyoruz. Ama ona e, Rabbimden acil şifalar diliyoruz. Ama dikkat ederseniz yani şu anda bile duygusal bir havaya girdim. Gerçekten ben İbrahim Erkal'ı çok seven insanlardan biriyim. Kaldı ki zaten İbrahim Erkal'ı sevmemek biraz da Erzurumlu olmamakla alakalı bir şeydir. İbrahim Erkal sevilmez mi? yirmi dört saat kalbi Erzurum için, şehri için, memleketi için, şehrinin insanı için atan e, bir e, sanatçı, bir zanaatkar, bir bestekar, e, efendim bir e, Erzurum sever İbrahim Erkal. Biz İbrahim Erkal'ın tabii hastanedeki sürecini de yakinen takip ediyoruz. Ama yüreğimiz el vermiyor. Onunla ilgili biz böyle sık ve yoğun haber yapamıyoruz. Ama onu tabii yakinen takip ediyoruz. Takip etmeye devam ediyoruz. Hatta e, salı günü itibariyle, pazartesi ya da salı günü itibariyle İstanbul'da gidip onu bizzat görmek, o dualara bizzat katılma e, isteğinde, arzusundayız. E, Rabbim onun canına sağlık versin. Rabbim onu bize bağışlasın diyorum. Ender Bey de e, ekleyeceği bir şey varsa eklesin.
Evet Cem Bey, e, bugüne kadar hiç haber yapmadık. Hiç konuşmadık. İbrahim Erkal'a hasta demek bile içimizden gelmiyor. İbrahim Erkal'ın hastanede olduğu, durumu hakkında bilgi almak, bilgi vermek bile bizi gerçekten çok üzüyor. Çünkü İbrahim Erkal Erzurum'un bir değeridir. İbrahim Erkal Erzurumlu. İbrahim Erkal'a bir şey olursa Erzurum yetim kalır. Hani Şanlıurfa'yı Şanlıurfa yapan bir İbrahim Tatlıses nasıl var idi ise Erzurum'u da Erzurum yapan bir İbrahim Erkal'ımız vardı. Evet, İbrahim Erkal Erzurum'un bir değeridir. Rabbim onu en başta o daha on beş günlük çocuğuna bağışlasın diyorum. Sonradan da sevenlerine, ailesine bağışlasın. Çünkü İbrahim Erkal gerçekten ayrı bir e, şey, ayrı bir e, bakış açısı. İbrahim Erkal'ın Erzurum'a baktığı pencereden Erzurum'a bugüne kadar bakan hiç kimsenin olduğuna ben inanmıyorum. Ama İbrahim Erkal'ın bu hastane sürecinde yaşananlar da beni üzdü mü? Evet, beni en çok da bunlar üzdü. İbrahim Erkal'ın hastalığından ziyade İbrahim Erkal üzerinden Şovmenlik yapanlar, İbrahim Erkal'ın hastalığı üzerinden dedikodu üretenler, İbrahim Erkal'ın hastalığını kendisine e, ekran karşısına çıkabilme ihtimalini düşünen insanlar görünce buna daha çok üzüldüm. Burada Ahmet, Mehmet, Hüseyin, Kemal, A, B, C, D isim vermek e, istemiyorum. Ama biz Erzurum'dan İbrahim Erkal'ı takip ederken ulusal basından, sosyal medya üzerinden takip ediyorduk. Orada birilerini görüyoruz hep kameralar arkasında, hep kameralar karşısında. Hep bir şeyler üretiyor, içeriye giriyor, dışarıya çıkıyor, bir şeyler üretiyor. İbrahim Erkal hakkında yorumlar yapıyor. Sanki İbrahim Erkal'ın doktoruymuş gibi davranıyor. Bunlar bizi çok üzdü. İbrahim Erkal hakkında çıkan dedikoduları buradan söyleyeceğim. Söylemeyecektim ama söyleyeceğim. Diyorlar ki İbrahim Erkal Ömrüm albümünü çıkardı. Albüm satışı olmadığı için böyle bir yolu denedi. Şimdi albüm satışı patlama yapacak. Yahu İbrahim Erkal iyi olsun da o albümlerin hepsini biz alalım ya. Yok, Liv Hospital Hastanesi reklamını yapmak için İbrahim Erkal'ı kullandı. Ya bu Liv Hastanesi yıkılsın, İbrahim Erkal iyi olsun. Biz bunları düşünüyoruz. Birileri diyor ki Liv Hospital'dan İbrahim Erkal neden Ümraniye'ye götürüldü? Bakın o süreci size anlatayım. on bir Nisan tarihinde İbrahim Erkal gece saat sıfır iki itibariyle Kartal'daki hastaneye götürülüyor. Gece saat iki. Hastaneye Erzurumlu hemşerilerimiz koşuyorlar. Kimler bunlar? Suat Önal, Suat Engizek, e, isimleri aklıma gelenler. Yine ayrıca Dündar Özbaylar, Doktor Dündar Özbaylar, Abiş Hopikoğlu. Bakın Abiş Hopikoğlu'nu çok ayrı anlatacağım size. Çok ayrı anlatacağım o sürecini. Ve gidiyorlar hastaneye. İbrahim Erkal e, beyin kanaması geçirmiş. Çok kötü bir durumda. Ve hastanenin imkanları beyin kanaması geçiren İbrahim Erkal'a cevap verecek durumda değil. Ailesinden birilerinin gelmesini bekliyorlar hastaneden çıkarılsın diye. Dündar Özbaylar, Erzurumlu hemşerimiz, o can hemşerimiz, o ciğer hemşerimiz, ben tüm sorumlulukları üzerime alıyorum diyor. Getirin imza atalım, biz bu hastamızı Liv Hospital'a götüreceğiz. Birileri Liv Hospital'ın özel hastane olduğunu, masraflarının çok olacağını düşünüyor, götürmeyelim diyor. İşte o Erzurumlu, o can hemşerimiz Abiş Hopikoğlu diyor ki, bütün masrafları bana ait diyor, İbrahim Erkal iyi olsun yeter ki. Ve İbrahim Erkal'ı Liv Hospital'a götürüyorlar. Bir kuruş masrafı ailesinden ve hiç kimseden alınmamak şartıyla. O Erzurum'un öz çocuğu. Allah her memlekete öyle bir hemşeri nasip etsin. Abiş Hopikoğlu İbrahim Erkal'ı Alıyor, o hastaneye imza atarak götürüyor ve tüm masrafları kuruşuna kadar tüm imkanlarını seferber ederek kendi üzerine alıyor. Ben Allah razı olsun diyorum Abiş Hopikoğlu'ndan. Yine o süreç devam ediyor ama şunu söylemek istiyorum ben buradan. İbrahim Erkal'ın durumu iyi olur. Biz iyi olmasını temenni ediyoruz. Kötü de olabilir. Durum stabil. Ama en çok kızdığımız nokta şu. İbrahim Erkal hakkında bir tek noktadan biz açıklama bekliyoruz. yüz tane noktadan açıklama geliyor. Biz şovmenlik yapanların değil, İbrahim Erkal'ı gerçek seven bir kişinin ağzından İbrahim Erkal'ın o sürecini dinlemek istiyoruz. Bu muhatabı bulamıyoruz. Bizi en çok içimizi acıtan bu. Herkes bir şey söylüyor. Lütfen rica ediyorum. İbrahim Erkal iyi olacak. Bizler sadece dua edeceğiz. Duadan başka hiçbir çaremiz yok. Çünkü hiçbirimiz hekim değiliz. Zaten hekimler elinden geleni yapıyor. Bu arada Abiş Hopikoğlu demişken Abiş Hopikoğlu'ndan ben şunu da rica ediyorum. Sayın Abiş Hopikoğlu, yaptıklarını senin anlatmana gerek yok. Biz e, buradan duyuyoruz. İbrahim Erkal için yaptıklarından dolayı sana minnettarız, sana teşekkür ediyoruz. Senin hemşerin olarak seninle övünüyoruz. Ama Erzurum'un da bir özel hastaneye ihtiyacı var. Bu memleketin çocuğusunuz. Bu memlekete inanıyorum ki siz e, bir açıklamanızda şunu yapmıştınız. Erzurumlu hemşehrilerimin emirlerini bekliyorum benim memleketime yapabileceklerim için. Erzurum'un bir özel hastaneye ihtiyacı var. Erzurum'un özel bir hastanesi yok, tam teşekküllü. Tam teşekküllü bir özel hastane, e, Medical Park, e, biliyorum ki siz e, Medical Park Trabzonspor Basketbol takımının başkanısınız. Medical Park'ın Erzurum'da bir hastane yapması için bir girişimde bulunmuştunuz. Bunu bir an önce hızlandırırsanız Erzurum'un ivedilikle buna ihtiyacı var. Sağlığımızın ihtiyacı var diyorum.
Şimdi, şimdi şunu söyleyeyim. Tabii İbrahim Erkal konusunda mutlaka bir merkezden gelen açıklamaları e, dikkate almalıyız. Zaten biz de öyle yapıyoruz. Ama tabii bir hastanın üzerinden, bir insanın sağlığı üzerinden Erzurum'a mal olmuş bir sanatçının, Erzurum çok Erzurum'un çok önemli değeri bir sanatçı üzerinden bu tür şeyler yapılması tabii ki üzücü. Özel hastane konusunu ben buraya yazmıştım. Evet, Ender Bey de söyledi. Tabii e, Abiş Bey'in E, bilemiyorum ne derece e, onunla ilgili tabii vermiş olduğu bir, söylemiş olduğu, yapmış olduğu bir açıklama var ama mutlaka gün, zaman, belki şartlar değişmiştir ama e, Erzurum'un bir özel hastaneye ihtiyacı olduğu su götürmez bir gerçek. Erzurum yeni bir, e, bir ikinci bir özel hastaneyle, e, bir özel hastanemiz var ama orası gerçekten yani hem fiziki yapı olarak hem e, efendime söyleyeyim e, hizmet olarak hem işte Makina, cihaz, teçhizat açısından e, o kadar da kapsamlı bir hastane değil. Erzurumlu, Erzurum'un e, kapsamlı bir özel hastaneye şiddetle ihtiyacı var. Bu konu sadece Abiş Bey'in konusu değil, Sağlık Bakanımız Recep Akdağ'ın da konusu, e, AK Parti e, efendim il başkanının da konusu, Büyükşehir Belediye Başkanımızın da konusu, Sayın Valimizin de konusu, herkesin konusu bu. Yani eğer Erzurum'da böyle bir ihtiyaç varsa, yeni bir özel hastaneye ihtiyaç varsa bu özel hastaneyi kuracak, kurma eğiliminde, kurma isteğinde ve gayretinde olan iş adamlarını çağırmak, önünü açmak, onlara yardımcı olmak Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da görevi, valinin de görevi. Kaldı ki Sağlık Bakanımız Erzurum Milletvekilimiz Recep Akdağ'ın da görevi. Bunu dile getirmek sadece benim görevim değil, AK Parti İl Başkanı'nın da görevi. Herkesin görevi, milletvekillerinin görevi. Onun için herkes işini hakkıyla ve layıkıyla yapacak. Erzurum'un e, kalkınmamışlığının önüne geçmek için hepimiz elimizden geleni yapacağız, yapmalıyız. Sadece referandumda götürüp yüzde yetmiş beş oy vermeyle bu işler olmuyor. Ekonomimiz yetmiş birinci sırada, özel hastanemiz yok ve daha birçok problemimiz var. Bu problemlerin hepsi, hepsi, hepsi çözülmeyi, bir an önce e, efendim çözüme kavuşturulmayı bekliyor diyorum. Bu konuyu da kapatıyorum.